Lotuslu çilekli pasta. Yıldız Mutfakta kanalından herkese merhabalar. Eminim bu pastayı herkes sevecek. Dilerseniz gelin hemen pandispanyası ile başlayalım. Bunun için 4 adet yumurta beyazını sarısından ayırdım. 2 kase lazım olacak bize veya da tek kasede önce beyazını köpürtüp sonra da sarısını işlem yapabilirsiniz. Yumurta beyazının üzerine bir fiske tuz ekledim. Toplamda 1 su bardağı dolusu toz şekerin yarısını ekliyorum. Yarısını sarısı için ayırdım. Ve mikserimi önce ahiste hizada yapıyorum. Sonra da hızlı hizaya alacağım. 2-3 dakika kabarttıktan sonra tam 5-6 dakika, toplamda 8-9 dakika kabaracak. Orada kabarırken başka bir kaseye 4 adet yumurta sarısını, demin ayırdığım yarım su bardağı toz şekeri üzerine ekliyorum ve mikserle 3-4 dakika iyice çırpıyorum. Krema rengini, boza rengini alana kadar bakın iyice açılmış oluyor rengi de. Üzerine de eleğimi koyuyorum ve 1 su bardağı dolusu un artı 2 parmak eksik 1 su bardağından tekrardan un ekliyorum. Yani 1,5 su bardağını biraz fazla oluyor. Birer paket vanilya ve kabartma tozu ekliyorum. Eğer evinizde yoksa bu bardaklardan almanızı istiyorum. Çok lazım oluyor çünkü. Tam ölçü kıvamında oluyor. İyice eledikten sonra önce mikser yardımıyla elimle çırpmadan karıştırıyorum. Sonra sıcak yarım çay bardağı sıcak suyu ekledim üzerine. Ve artık mikseri çalıştırabilirim. Koyu kıvamda kek kıvamını alıyor. 2-3 dakika çırpmanız yeterlidir. Aynı anda hala yumurta beyazı köpürüyor yan tarafta. Boza kıvamı diyebilirim veya da kek kıvamı. Bakın 8-9 dakika çırpınca çok güzel oluyor. Kabarıp köpük tıraş kıvamında oluyor. Bunu normal demin yumurta sarısını çırptığım el mikseriyle de yapabilirsiniz. Şimdi birleştireceğim. İkiye ayırıp birleştireceğim. İki aşamalı yapacağım ki yumurta beyazını söndürmesin. Hep aynı yöne olacak şekilde spatula yardımı ile karıştırıyorum. Altını üstüne getiriyorum. Başka yöne döndürmüyorum çünkü yumurta beyazını hemen söndürebilir.
Yani batıl inanç mı desem bilmiyorum ama öyle düşünüyorum. <laughs> Bakın yakından da göstereyim. Hep aynı yöne yavaş yavaş aheste aheste karıştırmaya çalıştım. Yağlı kağıt serilmiş tepsime 16 santim civarında çapı kek kalıbını ve böyle lastikli kalıp altlığım vardı. Onu da pasta malzemeler satan yerden temin edebilirsiniz. O sırada kekimi başlarken bile fırınımı 190 dereceye ayarlıyorum. İyice ısınsın. Bütün kek hamurunu döktükten sonra 2-3 kere vurdum ve artık fırınımı 170 dereceye indiriyorum. Alt üst olacak şekilde fanlı ayarda tam 1 saat pişireceğim. 10 dakika önce ısıtmanız önemlidir. Güzelce panispanyanız, kekiniz güzel pişer. Bakın tam 1 saat içinde güzelce kabarmış oldu. Kenarlarındaki yağlı kağıt duvar şeklinde yaptım. Şimdi de bıçakla test ediyorum. Kupkuru güzel çıktı. Hiç dokunmuyorum. Ters çevirerek tam 1-2 saate dinlendireceğim. Vaktiniz varsa geceden hazırlayın. Ertesi sabah da kullanabilirsiniz. 2 saat sonra artık çıkartıyorum kalıptan. Bu alt tabanlığı kullandığımda çok rahat ediyorum gerçekten de. Hiç kenarlarına taşma olmuyor. Bakın olduğu gibi pandispanyam çıkıyor. Yağlı kağıttan da kurtarmış oldum. Burada da ne kadar yumuşak, nemli olduğunu göstermek istiyorum. Sıcak su sayesinde nemli nemli oluyor. Daha büyük kek kalıbıyla da yapabilirsiniz. 18-20'ye kadar gider. Burada 16 santimlik olduğu için 15 santim boyunda pandispanya oldu. Gelin şimdi de kremasını hazırlayalım. Kreması çok kolay. Bir paket koyu kıvamda krema, hazır Doktor Oetker pastacı kreması ve 2 paket de krem şanti kullanıyorum. Benimkisi kilolu olduğu için bir çay bardağına dolduruyorum. Mikserimi içerisine kremamı iyice döküyorum. Koyu kıvamda olması çok önemlidir. Üzerine bir paket de Doktor Oetker ekliyorum. Dediğim gibi krem şantiyi kullandım.
Ve önce spatula yardımı ile iyice elimle karıştırıyorum. Çünkü bu ikisi de çok tozlu olduğu için mikseri açtığınızda hemen her yere toz kaçıyor. Eğer burada kremanız fazladan kupkuruysa, koyu olduysa yarım çay bardağı süt ekleyebilirsiniz. Ama ben böyle rahatsız olmadım. Çok güzel oldu. Koyuluğu harikaydı. Tam 4-5 dakika çırptım. Daha fazla çırpmayın. Krema olduğu için suyunu ayırtabilir, çıkartabilir. Bakın çok güzel oldu. Rengi de harika. Kaşıktan da düşmüyor. Rahatlıkla dış sıvamada iç katmanlarına, dilim katmanlarını kullanabilirsiniz bu kremayı. Ben çok memnun kaldım. Ve çok da kolay, pişme derdi yok. Artık bir gece dinlenen pandispanyamı çıkartıyorum. Bir gece dinlendirmek çok önemlidir. Zamanınız yoksa 4-5 saatte dinlendirebilirsiniz. Önce ekmek bıçağı ile kenardan belimi eğerek yamuk olacak şekilde bakarak kesiyorum. Hafiften çizgi atıyorum diyebilirim. Ben 3 dilim yaptım. Rahatlıkla 4-5 dilim yapabilirmişim aslında. Krema az olduğu için 3 dilim yaptım. Sonra da bıçağı iyice sokuyorum aralarına. Böylelikle dümdüz şekil alırsınız. Bakın. Tek püf noktası önce kenarlarını çizgi atmak, sonra da iyice bıçağı geçirmek. İşte hazır 3 dilim pandispanya oldu. Burada size hava atıyorum. Delik delik güzel oldu gerçekten de. Yumuşacıktı. Ve Ovalex de kullanmadım. Artık hazırladığım kremayı sıkma torbasına kullandım. Kenardan kayıp gitmemesi için bir damlacık krema sıktım tabana. Üzerine her dilimin üstüne sütle ıslatıyorum. Normal süt kullandım. Vişneli su kullanabilirsiniz. Çilekli süt kullanabilirsiniz. Kalanı size bağlıdır. Her katmana bolca krema sıkıyorum. Pandispanyaları ıslatmanız çok önemlidir. Dilerseniz sıcak suya şekerle karıştırarak yapabilirsiniz. Ama bence sütle ıslatmak daha rahat oluyor. Yumuşacık kıvam oluyor. Ben içerisine büyük büyük çilekler kullandım. Hiç de kesmedim. Her dilimi ıslatarak bol krem sıktım.
Böyle Penti mi de Pelit pastanesinde tadına bakmıştım. İçerisinde büyük üzüm taneleri, çilek taneleri vardı. Çok hoşuma gitmişti. Ben de ondan bakarak yaptım. O kadar pastaneleri bilmediğim için penti diyorum. Kusura bakmayın. Her katmanı iyice meyvelerimi sıkıştırmaya çalışıyorum. Dikkat ediyorum. Kenarlarını koymuyorum. Meyveleri ortaya doğru yerleştiriyorum. Çünkü dinlenirken dışarısına çıkıp sizi rahatsız edebilir ve düzleştirmeye çalıştığınızda düzleşmez. En üstüne de bir kaşık olacak şekilde kremayı sıktım ve güzelce yapıştırıyorum. Böylelikle pandispanya biliyorsunuz çok yumuşak hamur olduğu için dağılıp gitmeyecek. Bir gece buzdolabında dinlendirdim ve artık açıyorum. Pastayı dizerken ben işimi garantiye almak için kelepçeli kek kalıbının içinde diziyorum. Böylelikle akma, kayma, meyvelerin fışkırıp kenardan çıkması olmuyor. İyice bir gece dinlenen pastamın üzerine artık süsleyebilirim. İnce tabaka krema sıktım. Şimdi de spatula yardımıyla öncelikle düzleştiriyorum. Hava kabarcıkları olabilir. Onları kapatıyorum. Yamuk yumukları taraflarında elimle kapatmaya çalışacağım. En üst kısmına ilk panispanyanızı dilimlediğinizde hemen ayarlayın. Hangi tarafı daha düz gözüktüyse o tarafı kapak olacak şekilde birleştirebilirsiniz. Yani üstüne kapatabilirsiniz. Şimdi elimle yavaş yavaştan düzeltiyorum. Eğer bu sırada hala düzelmiyorsa 15-20 dakika tekrardan buzdolabına koyun. Yoksa dediğim gibi içindeki sürdüğümüz, kullandığınız krema kayabilir ve yine yamuk olabilir. O yüzden kremanız ılımadan hızlı hızlı yapmamız önemlidir. İyice artık kıvama geldikten sonra sıcak spatula kullanıyorum. Böyle sıvama tekniğiniz varsa, böyle sıvama aparatınız, onu sıcak suya bandırıp çıkarın ve düzleştirebilirsiniz artık. Ben de tam güzel düzleştirmeyi açıkçası bilmiyorum. Elimden geldiği kadar yapıyorum. Yumuşak yumuşak hareketlerle, bakın burada normal yaptığım şekilde gösteriyorum.
Hızlı yapmayın lütfen. Sadece ben videoyu hızlandırdım. Bu kadar düzleştirebildim. Gördüğünüz gibi birazcık pürüzleri var. Şimdi de kavanozu ile beraber sıcak suya 10 dakika beklettirdim ve pasta torbasının içine koyuyorum. Gördüğünüz gibi torbam çok kötü. Böyle her an patlayacak gibi korkum vardı. Çok hafif hafif küçük kestim ve oradan damlacıklar akıtıyorum. Bunu çikolata ile de yapabilirsiniz. Çok güzel oluyor. Tek tek küçük küçük veya da kaşıkla da yapabilirsiniz. Sadece bir kere damlattığınızın üzerine tekrardan damlatmayın, kirli görüntü oluyor. Ben 2-3 kere bu pastayı yaptıktan sonra öğrendim. Yani kirli görünüm yapıyor. Üstüne de kalan lotusumu yapıyorum. Güzelce spatula yardımıyla sıvıyorum. Aslında burada çok güzeldi. Ben biraz çanak tabakları yıkayayım diye hemen yıkamıştım. Burada da lotus hemen soğumuş. Çikolatadan daha çok soğuyor çabuk. Burada da şekil vermeye çalışıyorum ve pastamın üzerine burada bozmuş oldum. Sıcakken yaparsanız bu görünüm güzel oluyor. Kaşık yardımıyla da yapabilirsiniz. Ve artık süsleyebilirim. Çok az pastamdan, pasta kremasından kalmıştı. Onları yıldız duyu ile çiçek olacak şekilde sıkıp bırakıyorum. Çok az var, tekrardan üstüne koydum. Bu arada pastacı kremem dış sıvamasına çok az yetmemişti. Sonra bir paket daha bakkaldan pastacı kreması aldım. Kalan kremamla beraber pastacı kremasını da beraber 3-4 dakika çırptım ve başka bir şey kullanmadım. Şimdi de bir sene önce aldığım lotus bisküvilerim vardı. Onları saklıyordum. Onları açtım paketi ve teker teker taze çilek ve lotus bisküvilerle süslemeye çalıştım. Bunu aynı şekilde sevdiğiniz negro bisküvi de olabilir. Hangi bisküvi seviyorsanız onunla yapabilirsiniz. Çok güzel oldu görünümü gerçekten de. Sonra da baktım biraz altı boş kalmış gibi geldi bana. 2-3 tane aynı bu bisküviyi merdane yardımıyla parçaladım. Ve kenarlarına sanki kum varmış gibi altında böyle şekil verdim. Birazcık yapıştırdım yani. Güzel oldu. Ben çok beğendim. Bizim aile çok beğendi.
İşte bu kadar. Aslında pasta bu kadardır. Çok kolay. Pişen hiçbir şey yok. Sadece pandispanyanız pişiyor. Eğer bu krema bana çok ağır geliyor deseniz o zaman bir önceki pasta tariflerim var. Oraya bakabilirsiniz. Pastacı kreması, gerçek pastacı kreması tarifim var. Oralardan bakıp yapabilirsiniz. Çok güzel oldu. Şimdi de ertesi günü bir gece dinlendiriyorum. Çünkü bayağı sütle ıslatmıştım videoda gördüğünüz gibi. Ertesi günü dilimliyorum. Bir gece pastanızı dinlendirmenizi tavsiye ediyorum. Bakın iç kısmı da böyle oldu. Şimdiden afiyet olsun herkese. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Annemin videolarını hep beğeniyorsunuz ve bu çilekli pastayı beğeniyorsunuz. Like atmayı unutmayın. Bye bye.